Bugün sizlerle birlikte nasıl hesap yapıp nasıl yeniden hesaba gireceğiz. Mesela anlamadan çıktım diyelim. Ee, diyelim. Oradan nasıl yeniden gireceğiz? Hemen başlayalım. Kayıt ol. Atıyorum. Haziran. Yersiz doğum günü çünkü daha bunları yapmadım. Diyelim beş atıyorum. iki bin on dört diyelim. iki bin on beş diyelim. Bu yaşlardan mı beş bilmiyorum ben de. Attım dokuz Haziran gibi doğduk. Doğ falan işte doğmadım ben. Şimdi bir dakika. Atıyorum. Bu ne lan? Neyse. Atıyorum. Gardiyan. Gardiyan Baba. Gardiyan Baba yazdık. Şifre altı dört altmış dört üç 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 iki, bir dakika. Şifre Şifre bu. altı dört üç E G C üç G erkek kayıt ol. Şimdi kayıt oldum. Burada yazıyor. Şifre Google konumuna kaydedilsin mi? Ben Google şeyden girdiğim için ben kaydet diyorum. Siz kaydetme de diyebilirsiniz. Başka hesap yapmayacaksınız. Ben öylesine kaydet diyorum. Ve biraz bekleyin. Ve şimdi diyelim yanlışlıkla Google'da bastınız. İngilizceniz yok gibi diyelim yani. Diyelim. Uyduruyorum. Gir, sonra giriş yap yazıyorsunuz. Bir dakika. Benim sıkıntım var giriş yaptı. Hemen onu yap. Tamam. Biz ne yapmıştık? Gar. Dur ben kendim şifremi unuttum. Allah razı. Bir dakika arkadaşlar. Şifremi unuttum. O yüzden <laughs> kendim bir hesap açalım. Şifreyi mantıklı koyacağım. Ne salakım ben de ya. Atıyorum bunları. Atalım bu sefer unutma yazalım. Unutma. Unutmayalım. Unutma. Unutma. Beni.
Beni. Şifre unut. Unut beni. Unut beni. Unutma benli. Bir dakika. Unutma beni. Unutma beni W W. Unutma beni W W. Unut beni. Bu. Şimdi kaydol. <laughs> Evet, unutma beni W W. Unut beni, tamam. Unutmamam gerekiyor arkadaşlar. Hadi. Birazcık yavaş çünkü Google hesabımda kaydet diyorum. Çok birkaç şifre kaydettim. Şimdi logoda bastınız anlamadan. Giriş yapa basıyorsunuz. Giriş yaptı, burada çıkıyor. Neydi? Unutma beni W W U N beni giriş yap. Doğrulanıyor, doğrulanıyor ve giriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi girdim. Bu kadar kolay, basit bir şey arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bu arada ben salak değilim ha. Hesabı çalabilirsiniz. Umurumda değil. Hesabı kullanabilir, hem kullanacağım. Çalabilirsiniz. Gerek yok bu hesap bana. Neyse, bu hesapta bu kadar diyecektim. Bu videoda bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Boom.